Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Bir önceki videoyu, pazartesi günü paylaştığım videoyu izlemediyseniz arkadaşlar mutlaka ama mutlaka o videoyu öncelikle izleyin. Ondan sonra gelin bugünkü analiz videosunu izleyin. Dediğim gibi o videoda çok önemli verilere değindik. Önümüzdeki süreçte bizleri neler bekliyor bunları tek tek anlattık ki geçtiğimiz bir yıl içerisinde aslında beklentilerimizin ne kadar doğru olduğunu gördünüz. Özellikle uzun vade beklentilerimizin nasıl gerçekleştiğini gördünüz. Aynı şekilde o videoda da detaylı bir beklenti videosu oldu. <coughs> İsterseniz öncelikle o videoya dönün. Ondan sonra bu videoda devam edelim. Evet, şimdi Bitcoin tarafı 25.000 bandına tutunmayı başardı şu kısa vade içerisinde. Lakin dediğim gibi 25.000 bandı ne kadar önemli bir destek noktası olursa olsun aslında bu alanda yükselişe geçirecek desteği bu alandan bulamadık. Yani biz 25.000 bandına kadar geri geldik. Lakin 25.000 bandı bizim için ciddi bir alıcı kitlesi masaya sokamadı. Yani hacimli bir yükseliş hareketi göremedik ama en azından bizi tutacak bir kitleyi bu alanda aslında görüyoruz. Bu neyi getirecek bizlere? Önümüzdeki süreçte aslında daha dip seviyelere düşmemizi engelleyecek bir nokta oluyor burası. <coughs> Küresel piyasadaki negatif kırılımlar burada bizi daha az etkileyecek 25.000 dolar desteğinin üzerinde kaldığımız sürece, çünkü bu alanda gerçekten önemli bir destek noktamız var. Hatırlarsınız uzun vade analizlerimizde bir şeyden bahsediyorduk bundan bir yıl önce. 25.000 dolar bandı kırıldıktan sonra bir daha 25.000 dolar bandı altına kapanış beklemiyorduk. Aslında hala ve hala buna böyle bir inanmak istiyorum kendi açımdan. Çünkü bu bizim bir yıl önce yaptığımız analizlerden gelen bir şey. 6 ay önce de detaylıca bahsettik buna. Hatta şu alanda bir omuz baş omuz dahi kendi elimizde çizdik. Daha hareketlilik burada. Bakın daha buradaydık. Biz kendi elimizde şurada o sol omuz, baş, sağ omuz yaptık ve birebir aynısı geldi. Şimdi tekrardan burada 30.000 bandına getirmiştik. Tekrar elimizde 25.000'e çektik ve buradan hareketliliğin devamını bekliyorduk. Açıkçası dediğim gibi bir yıllık analiz ve şu anda 25.000 bandının tutması beni mutlu ediyor. Lakin yani her şey yani böyle bir yıllık analizde olmuyor. Beklentilerle ilerlemek olmuyor. Bu alanda farklı teknik veriler ve temel veriler karşımıza çıkıyor. Ve geldiğimiz konumda 25.000 bandının bizim için riskli olduğunu gösteriyor. Özellikle şurada bir sol omuz, baş, sağ omuz vardı. Bununla birlikte 20.000 bandı hedef gösteriliyor.
Şimdi bizim için kritik bir nokta burası. Ortalamaların altında mıyız? Evet, 200 günlük dahi ortalamaların altındayız. Bu aslında bizim için oldukça negatif bir veri. Çünkü düşüş trendinde olduğumuzu gösterir. Hem de burada formasyonumuz var 20.000 hedefli. Hal durum böyle olunca açıkçası burada 25.000 bandı kırılmayacak diye bir inanışla devam etmek çok mümkün olmuyor. Ne yapmamız gerekiyor peki bu durumda? Çok basit. 25.000 bandı kıymetli bir destek alanı. Bunu bilerek hareket etmek lazım. Bu alana geldi. Bu alandan doğrudan bir satış vermek çok mantıklı değil. Elindekileri bu zamana kadar tuttuysan tutmaya devam etmen gerekir bu alanda. Bu alan kırılırsa eğer, altında günlük kapanışlar gelmeye başlarsa o zaman dersin ki tamam, burada risk 20.000'e doğru gidiyoruz. Dersin ki bu alanda satış yapıp tekrardan aşağıdan toplayayım dersin. Veya bu alandan neyi de <coughs> ne yapabilirsin? Hiç elinde yoksa eğer burada 29.000 kırılmasıyla birlikte satış yaptıysan bu alandan bir miktar değerlendirip aşağı yönlü düşüşte veya yukarı yönlü toparlanışta tekrardan alım yapabilirsin. Ama 25.000 bandı özellikle elinde hiç tutmayanlar için güzel bir alım noktası olur. Dediğim gibi şu anda teknik veriler, temel veriler tamamı açıkçası nereyi gösteriyor bizim için? Aşağı yönlü hareketliliği gösteriyor. Özellikle bu alanda da şurada bir sol omuz, baş sağ omuz oluşumundan yine bahsetmek mümkün. Bunun içinde günlükte 26.300 bandının üzerinde bir kapanış görürsek eğer en azından bu riski masadan kaldırmış oluruz ve böylelikle 25.000 bandının destek kuvveti birazcık daha bizim için güçlenmiş olur. Şimdi tabi pozitif tarafa ne zaman geçeceğiz? Tabii ki bir aydır konuştuğum nokta hemen hemen bu alanda 28.000 28.800 bandının yukarı yönlü kırılmasıyla olacak. Ve aslında burada tamamen pozitife döneceğimiz nokta neresi olacak derseniz, hani böyle garantili bir nokta. <coughs> Hemen şöyle çizelim. Nerede bizim çizgimiz? Şu ince. Şurada bir sol omuz, baş sağ omuz, kırılım. Şöyle bir retest. Retest'ten sonra geri çekilmeye devam. Böyle bir hareketlilik ihtimali de var. Bakın şu yükselişte de aynı şeyi konuştum. Bu çizgiye dayanamadan geri döndük. Şimdi yine benzer bir şekilde bu çizgiye gidersek 29.800 bandına dayanmış durumda bu çizgi. Tabi burada önemli olan hususlardan bir tanesi şuradaki sağ omuz kısmı. Sağ omuzun üstüne gelmek üzere bu çizgideki nokta. Açıkçası bundan sonraki süreçte, yani şu birkaç gün içerisinde bu tarafa bir hareketlilik gelmezse zaten artık bu retest hareketliliği bizim için bitmiş olacak. Neden? Çünkü buradaki seviye sağ omuzun üstüne çıktığı için zaten buraya bir retest hareketi geldiğinde buradaki formasyonu bozmuş olacağız ve böylelikle Piyasanın direkt 28.000 28.800 üzerine kapanış vermesiyle birlikte pozitif tarafa geçmiş olacağız. Dediğim gibi bu alanda net pozitif bir cümle duymanız için şu hattın, şu yeşil çizginin uzun zamandır takip ettiğimiz alanın ne yapılması lazım? Yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Buranın bir diğer önemi de nedir bizim için? 28.000'i de burada baz alabiliriz. Bütün ortalamaların üzerine atacağız çünkü. Günlük anlamda bütün ortalamaların üzerine çıkacağız. Yükseliş trendini tekrardan oturtacağız ve çok önemli bir destek hattını altımıza almış olacağız. Bu yüzden 28.800 ve 28.000 bandı bizim için çok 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 kritik ve önemli. Bu band yukarı yönlü kırılmadığı sürece ben dediğim gibi piyasaya şüpheci bakarım arkadaşlar. Dediğim gibi bu alanda özellikle short pozisyon takip ediyorum. Dediğim gibi burada özellikle şunu devamlı uygulayın. Mesela bu alanda nereden uygulanabilir tekrardan? 27.133 mesela burada 27.100 diyelim. Buradan short'u deniyorsun. Aşağı 25.000'e geldiğinde kapatıyorsun. Tekrardan yukarı hareketlendiğinde bir short daha deniyorsun. Kırılırsa 25.000 bir daha short deniyorsun. Ben bunu neden uyguluyorum? Bir zaten şuradan da itibaren uyguladığım short pozisyon var. Neden? Bir de paramın ciddi bir oranı, yani %3'ünü ben bu pozisyona ayırıyorum böyle 10-15 kaldıraçla. Nedenini de söylüyorum. Ben elimdekileri artık satmıyorum arkadaşlar. Ve olası bir ciddi düşüş hareketinde, yani 29.000 kırıldığından beri baktığımız zaman 25.000'lere geldik. Daha da aşağılarını konuşuyoruz. %35'lik bir düşüşten bahsediyoruz. Elimizdekiler her ne kadar karda devam edecek olsa da sonuçta kardan da zarar olsa zarar zarardır. Neden 30.000'de satmayalım o zaman? Ben 30.000 bandında, 29.000 bandında satmak yerine, yani bu kırılımla birlikte satış yapmak yerine short pozisyon açıp düşüş gelirse short pozisyonla o kardan ettiğim zararı kapatmaya çalışıyorum. Mevzu bundan ibaret aslında. Dediğim gibi sizler de rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Şunu da dikkate alın. Ben bu alanda net bir yükseliş trendi görmediğim sürece, bakın 25.000 dahil bunu değerlendirmiyorum. Long pozisyon kullanmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani bana çok soruyorsunuz buradan long açılır mı? 25.000 kuvvetli bir destek. Düşüşlerde destek tabii ki sağlayacaktır, denenebilir. Lakin dediğim gibi ben şu anda long pozisyon taşımıyorum. Net şekilde short pozisyon taşıyorum sürekli olarak. Özellikle her direnç alanına geldiğinde minik minik shortluyorum. Ve önemli bir direnç hattına geldiğinde yüklü short pozisyon giriyorum. Yüklüden kastım arkadaşlar paramı basmıyorum. Bilginiz olsun. Dediğim gibi paramın %3'ünü buraya ayırdım. %3'lük zararı göze aldım ve şu anda aslında şuradan aldığı 25.000'den aldığı tepkiyle birlikte buradaki Zararı birazcık daha azaltmış oluyorum gide gide. Hani o %3 ayırdım ya. Mesela bunun %1'ini çoktan şey yapmışımdır. Köşeye atmışımdır short'tan aldığım karlarla birlikte. Şimdi tekrardan bir short pozisyon alacağım güzel bir noktadan. Şuradan mesela birazcık ekledim. Şu üst tarafa birazcık daha yükselirse, 27.000 üstüne atarsa yine oradan bir short daha gireceğim. Birazcık daha fazla bu alanda açtığımdan. Ve ne yapacağım? Bu şekilde zararı dengelemiş olacağım. Yani dediğim gibi artık burada tercih size. Ben bu alanda uyarımı yaptım. Acil yayınlar dahi yaptım defalarca kırılım gelmeden. Tehlikeyi sizlere anlattım. Seçenekleri sundum. Artık hangisini değerlendirmek size kolayınıza geliyor, hangisi size mantıklı geliyorsa onu yaparsınız. Ha dedim burada ya hocam benim umurumda değil, ben alım satımla uğraşamam, long short uğraşamam, elimdekileri de al satla uğraştıkça çok zarar ediyorum diyorsan al abi, benim yaptığım gibi her seviyeden Bitcoin al. Şu anda ben bak ilk alımımı 17.000'den yapmış olmama rağmen ki yüklü alım yaptım. Bütün paramla aldım. Ve ne yapıyorum? <coughs> Şu anda her ayın birinde fiyata bakmaksızın, bakın fiyata bakmaksızın alım yapıyorum. Sen de bunu yapabilirsin. Düzenli olarak alırsın. Ben 17.000'de olan ortalamamı açmış olduğum kar, yani sürekli ettiğim karlarla birlikte, long short'tan aldığım karlarla birlikte 20.000'in üzerine çıkardım ya ortalamamı. Bak 17.000'de bütün parayla alım yapıyorum. Ondan sonra ettiğim bütün karlarla, long short tarafına ayırdığım parayla veya işte sağdan soldan gelen bütün parayla, ne bileyim mesela kaza yapmıştım, oradan bir para geldi. İşte farklı işlerden aldığım paraları vesaire hepsini tamamen buraya aktarıyorum ve ayın birinde fiyata bakmaksızın alıyorum. Yani giriyorum direkt hesaba, al, fiyata hiç bakmıyorum. Şuraya düşer mi? 1000 dolar aşağı mı iner buradan? Umrumda değil. Çünkü mevzu burada 1000 dolarlık bir mevzu değil. Yani şu an 26.000 ile 25.000 arasında benim için bir fark yok. Hatta 25.000 ile 26.000 ile 20.000 arasında da bir fark yok benim için artık. Çünkü ben bundan sonra sadece alım yapıyorum. Satış yerim neresi? 100.000 doların üstü. Yani ben 26.000'den de alsam ne yapacağım? 4 kat yapacağım. 100.000 dolarda satacak olsam ki daha üstünde satmayı hedefliyorum. 20.000'de alsam 5 kat yapacağım. Ha, buradaki avantaj ne olur? Dediğim gibi o aradaki bir katlık artış olur ki biz bunu çok rahatlıkla altcoin'lerden zaten ele geçeceğiz. Bizim Bitcoin'de hedefimiz 4-5 katlık bir artış yakalamak. O 4-5 katı altcoin'lerde bir 5 kat daha yaptım mı 25-30 katlık artış sağlamış olacağız. Mevzu bu. Adım adım. Bitcoin'de şu anda bu seviyelerden aldığın Bitcoin'i önümüzde bir yıl sonra kaçtan satacaksın? 100 binden, 120 binden. Kaç kat yaptın? 5 kat yaptın.
Sattın oradan. Bitcoin dominansı yüksek tavana gelmiş. Orada kırılımı vermiş. Bütün Bitcoin'leri sattın. Nereye geçtin? Altcoin'lere. Altcoin'lerden bir 5 kat da vurdun. Ne yapmıştın? 5 kat Bitcoin'den 5 kat altcoin'lerden vurdun. 25 kat. Bir de yine bak iki boğada da aynı şeyi gördük. Şuradaki gibi bir hareketlilik. Sert bir düşüş ki bu alanda mesela satıp çıktık. Çok güzel bir karlılık elde ettik. Burada %50'den fazla zarardan kurtulduk. Üstüne şurada bir de çarpı 2 yaptık. Benzer bir durumu burada yakalarsak bir boğada aslında 50x'lik bir artış yakalama imkanın var. Belki daha fazla, bilmiyorum, aldığımız altcoin'lerin yapacağı performansa bağlı. Belki de 25x'ten de az olacak. 20x'te 15x'te kalacak. Ama hani bu tahmini bir beklenti. Ve bakın benim hedefim düzenli olarak ne biliyor musun? 2030'du benim dolar milyoneri olma hedefim. 5-6 kat. 6 katlık artışı ben her boğa sezonunda yakalarsam ne yapıyordum? 2030'da milyonerdim. Dolar milyoneriydim. Şimdi ben bu boğada dolar milyoneri oldum. Yani bir boğa erkene çektim. Niye? Beklentimin çok üstünde kar ettim ben geçtiğimiz boğada. Yine beklentiyi sen düşük tut. Olası sıkıntılara karşı. Emin ol bu piyasa çok daha fazlasını verebilecek sana. Evet, Bitcoin'de genel olarak şu anda <coughs> trend anlamında bir direnç alanına geldik. Özellikle burada 26.600 bandı çok çok önemli. Bunun zaten önemini defalarca dile getirdim. 26.250, 26.600 ve her defasında bu alana takıldık. Eğer üstüne atabilirsek bu defa böyle 28.000'lerin üstüne de görebiliriz. 28.800 bandına da bir hareketlilik gelebilir. Lakin bu alanı aşmadığımız sürece dediğim gibi ben pozitif tarafa geçmem. Şu anda pozitif tarafa geçmem için, en azından kısa vade pozitif olmam için 26.600'ün üstünde bir hareketlilik lazım. Hem MA200 hem MA200 kırılmış olur. Hem yükselen tepe yapmış oluruz hem de önemli bir direnç hattını kısa vadede kırmış oluruz. Ve önümüzde ciddi bir boşluk oluşur. Bu alanda da 1000 dolardan fazla bir yükseliş hareketi görmüş oluruz. Trade anlamında değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. %8-9'luk bir artış oluyor burası. Evet, onun dışında aslında Bitcoin tarafında anlatacak bir şey yok. Önemli kırılım burada dominans tarafında altcoin'ler için. Altcoin'ler için üzücü haber, Bitcoin dominansı kırılımı yaptı. Trendi yukarı yönlü kırdı. Yükselen tepe yapmak üzere 50 bandının üstünde bir kapanış yaparsa bugün aslında yukarı yönlü hareketini başlatmış olacak. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi şu: Bitcoin düşerken altcoin'ler izliyor. Bitcoin yükselirken altcoin'ler izliyor. Yani Bitcoin yükselirken şu anda piyasada güven olmadığı için altcoin'leri izlemeye devam ediyor. Açıkçası burada altcoin yatırımcısı alım yapmıyor. Veya Bitcoin düşerken de elindekileri satmıyorlar. Sadece izlemeye çalışıyorlar. Bence burada kritik kırılımlar önemli olacak. 28.800 bandı önemli olacak. Aşağıda da 25.000 bandı önemli olacak. Bu aslında altcoin'leri tetikleyecek hareketlilik olur.
Burada özellikle Bitcoin dominansının yükselmesini istiyorsak, önümüzdeki süreçte daha ciddi karlılıklar görmek istiyorsak Bitcoin'de sert satışlarında altcoin'leri etkileyecek sert satışlarında gelmesi lazım. Altcoin'lerin bir süre daha ezilmesi bizim işimize gelir. Ve dediğim gibi önümüzdeki süreçte altcoin'lerde eğer istediğimiz bu sert kırılımlar gelirse yeni dip yaptıktan sonra ben maksimum 2 dip daha görebileceğimizi düşünüyorum altcoin'lerde, yani 2 sert düşüş daha. Bundan sonraki süreçte altcoin alınabilir diyebilirim. Zaten her sert düşüşte alabilirsiniz diyordum. Ama bundan sonraki süreçte hani sepet yapılabilecek bir noktaya gelmek üzereyiz. Çünkü 3 aylık bir süre kaldı önümüzde altcoin hareketliliğinin başlamasına. Hadi diyelim halving'e kadar bazılarında da sıkıntı var. Maksimum 6 aylık bir süreç var önümüzde. Bu 6 aylık süreçten sonra altcoin'lerde dip de görmeyeceğiz. Yani altcoin'ler için de aslında net şekilde ay sezonu bitmiş olacak. Hatta şunu duyabilirsiniz benden önümüzdeki süreçte Bitcoin dominansının yapacağı hareketlere de bağlı. Önümüzdeki 3 aylık süreçte Bitcoin yapacağı hareketlere de bağlı bu söylem. Altcoin'ler için ayı sezonu bitti diyebilirim. Nasıl Ocak ayının ilk haftası dediysem Bitcoin için ayı sezonu bitti. Yalnız altcoin'lerde yeni dipler gelebilir. Altcoin sezonu başlamadı. Altcoin'ler ayı sezonuna devam ediyor dediysem aynı şekilde Bitcoin'de ayı sezonu bitti dediğim gibi altcoin'ler için de aynısını söyleyeceğim. Net şekilde bir ifade kullanacağım sizlere. Altcoin'lerde ayı sezonu bitti diyeceğim arkadaşlar. Umarım Bitcoin gibi orayı da dipten yakalayacağız diyelim. Ve hani şuna da dikkat çekmek istiyorum. Bakın bu alanda, yani bu yıl içerisinde 3 üründen ciddi anlamda bahsettik. Bir tanesi petroldü. 65 dolar bandından net bir alım fırsatı olduğunu konuştuk. Burası benim için bir dip alan olarak konuştum ve bu dip alandan aslında petrol 100 dolar hedefli devam ediyordu ki petroldeki karlılık şu anda doğalgazın da üstüne çıktı. Bu alanda 100 dolar bandı potansiyel hedef devam ediyor ve nokta atışı dibi bulduk. Şimdi bir diğer ürün neydi? Doğalgazdı. Doğalgazda da aslında benzer şekilde 2 dolar bandı dip dedik. Doğalgaz ne zaman 2 dolara geldiyse en düşük 4 dolara yükselmiş aynı yıl içinde dedik ve doğalgaz tarafında da 2.64 bantlarında seyrediyoruz ve yine bu alanda da aslında ciddi bir karlılık yakaladık ve yine bu alandaki karlılığın da devam etmesini bekliyorum. Bitcoin gibi dipten vurduğumuz bak 3 ürün var. Diyorum altcoin'lerde de muhtemeldir ki birçoğunda en dipten vurmuş olacağız. Yani özellikle hani fırlamış gitmiş olanlar olur. Lakin birçoğu için konuşuyorum.
Ayı sezonu bitti dediğimde öyle hani harekete falan başlamış olmayacaklar. Hani böyle tabloya şöyle uzaktan baktığında dip noktada kalmış olacak birçoğu. Net şekilde bunu söyleyebilirim. Devam edelim. Diğer ürünlerde neler var dersek şöyle hızlıca bakalım. Dow Jones grafiğinde bu alanda bir toparlanma eğilimi için 35.000 bandını takip etmemiz lazım. Burada kritik bir eşikteyiz aslında. Alçalan dip tepeler devam ediyordu. 35.000 bandı üzerine atmamız lazım ki bu alanda tekrardan bir pozitiflik görebilelim. Aşağıda takip etmemiz gereken aslında ortalamaların altına düşeceğimiz 33.800 bandı var. Bak buraların altı ciddi anlamda tehlikeli. Çok sert düşüşler görebiliriz. Bu da borsa tarafında hisse senetlerini inanılmaz etkiler ve yine Türk borsasından bahsetmiyorum, Amerikan borsası. Gerçi Türkiye tarafında da durum çok farklı değil. Amerikan tarafında da bu alanda bazı hisselerde %50'den fazla düşüşleri yine gösterebilir bizlere. Orada dahi dolar endeksi yukarı hareketine devam ediyor. Burada ciddi anlamda kritik bir eşikteyiz. 104.4 bandına tutunmuş bir burada dolar endeksi var. Özellikle 105.50 bandının üstüne atarsa tam böyle kıyamet. Yani net şekilde bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi tam böyle sınırdayız. Bütün piyasalar alt üst olmak için böyle küçük bir hareketlilik bekliyor. Tam böyle o noktadayız. Yani ya buradan böyle dönecek bir şeyler olacak ya da tak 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 aslında beklenen hareket olacak. Bütün piyasalar şöyle bir ciddi geri çekilme yaşayacak ki şu anda aslında Bitcoin tarafında 25.000 bandının tutunmamasının, Bitcoin'in 25.000 bandında tutunmamasını beklememin sebebi de bu. Piyasalar çok kötü durumda şu anda. Çok kritik bir eşikte. Yani borsalar inanılmaz yükselmiş. Dolar endeksi tam böyle kırılımın eşiğinde yukarı zirve noktaya oynamaya hazırlanıyor. Emtia tarafında sıkıntılar var. Burada ne beklersin? Tabii ki piyasalarda ciddi bir düzeltme hareketiyle birlikte Bitcoin tarafı içinde negatif bir haber akışı var. Böylelikle Bitcoin tarafında da ciddi bir düşüş beklersin. Euro dolar paritesinde de yine sıkıntı devam ediyor. Bu alanda 100.067 bandının altı yine aşağı yönlü hareketli hızlandırır ki burada hedefimiz 1.0375 bandıydı. Destek olarak beklediğim alanda burası olur. Daha aşağı noktalara ulaşır mıyız mesela Euro dolar paritesinde? Şu an için açıkçası bunu konuşmak zor. Dediğim gibi bu alanda doların daha karlı olduğu bir süreç içerisindeyiz. Bu aşağı doğru gevşeme gelecektir. Bu hattın destek olarak görev yapmasını beklerim. Önümüzdeki süreçte dolar endeksini takip ederek bu alana geldiğimizde tekrardan bir değerlendirmek gerekir. Altın tarafında dediğimiz gibi 1880 bandı şu anda potansiyel hedef. Bu alana gelirse bir alım fırsatı verecek. Lakin şu anda dikkat etmek lazım. Hemen hemen Burada ortalamaların da altına düşeceğiz. Tekrardan 1909 bandının altına kapattığımız anda aslında bu hareketliliğin gelmesini bekleyebiliriz. Burası bizim için kritik bir eşik. Şurada net bir kama yapısı var. Bu kama yapısının yukarı yönlü kırılması bizim için 2070 bandının hedef haline gelmesi olacak. Daha aşağılara düzeltme hareketi de bekleyebiliriz. 1800 bandı potansiyel hedef olur ki 1880 bandı kırılırsa. Dediğim gibi bu alanda bu kırılımın gelmesini bekleyemeyiz. Çünkü aslında alçalan kama yapıları genel olarak yukarı yönlü kırılma eğilimindedir. Bu hatta geldiğinde değerlendirilebilir mi altın? Kesinlikle değerlendirilebilir. Evet, Nasdaq tarafında durumlar ne dersek, Nasdaq tarafı da aslında dolar endeksindeki kırılımla birlikte negatifliğe adım atacaktır bu alanda. En son bir yükselen tepe yapmışız. Lakin çok aldırmamak lazım bu tepeye. Dediğim gibi bu alanda kritik bir eşikteyiz. Dolar endeksinde bir dönüşüm sinyali görürsek evet, Nasdaq tarafında pozitif bir kırılım var. Bu pozitif kırılımla hareketlilik devam edebilir. Burada destek olarak takip edeceğiniz seviyede 15.130 bandı. Bu hattın kırılması aslında Nasdaq tarafında da olumsuzluğu getirmiş olacak. Doğalgaz tarafında daha öncesinde bahsettik. Bu alanda aslında pozitif tekrardan bir kırılım görmedik tam anlamıyla. Lakin yükseliş trendi devam ediyor. Burada 2.80 bandının üstü tekrardan 3 dolar bandını getirecektir ki bizim ilk hedeflerimizden bir tanesi aslında 3 dolardı. Bu hattın kırılmasıyla birlikte de daha üst seviyeleri beklememiz gerekiyor. Hatta bu alanda çok net bir fincan kulp oluşumundan da bahsetmek mümkün. 3 dolar bandı kırılırsa çok ciddi bir hareketlilikle birlikte 4 dolar bandı potansiyel hedef olacak. Şu anda bence en kritik nokta burada 3 dolar bandı olacak. Bu kırılım gelecek mi? 3 dolar bandı direnç olarak güzel çalıştı. Geçtiğimiz süreçte de net bir direnç görevi görmüştü 3 dolar. Evet, gelelim gümüş 22 dolar bandı destek seviyesine gelmek üzere. Bu alan gerçekten gümüş için önemli bir seviye. 22'nin altı ciddi anlamda sıkıntı olabilir gümüş tarafında. Market cap'lerde sıkıntı devam ediyor. Şuranın 1 trilyonun üzerinde kalması bizim için önemli. 1 trilyon psikolojik olarak önemli bir destek noktasıdır. USDT dominansı gevşese de Bitcoin hareketiyle birlikte yükseliş trendini sürdürüyor. Bu yüzden hala tehlike devam ediyor. Dolar TL tarafındaki beklediğimiz yükseliş devam ediyor. Lakin önümüzdeki süreçte yine sert faiz artırışları burada daha aşağılara yine gelmesini sağlayabilir. Lakin bu toparlanma süreci devam edecektir kurdaki. Önümüzdeki süreçte dediğim gibi artık hani birazcık daha piyasanın Merkez Bankası'na olan güveni artmış durumda. Bundan dolayı artışların böyle çok hızlı olmasını beklemeyeceğiz arkadaşlar. Birazcık daha böyle sakin sakin 27 tık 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 böyle dönemsel hareketlilikle yani devam etmesini bekleyeceğiz. Alınan kritik kararlarla birlikte bu hareketliliklerin gelmesini bekleriz. Petrol tarafı durdurak bilmiyor, devam ediyor.
Ve BIST'te kritik bir noktadayız bu alanda. Açıkçası şurada şöyle bir hareketlilik yapsa bizim için çok net olur bu. Şöyle bir dip oluşumu ve bu dibin kırılımıyla birlikte aslında düşüş trendi oturtması burada BIST yatırımcısının işini oldukça kolaylaştırır. Lakin dediğim gibi riskli bir noktadayız. 7900 bandı stoplu konumda bakabilirsiniz. 7900'ün altı bu alanda riskli alana girmiş olur. Şöyle değerlendirebilirsiniz aslında burayı. Şu alanın altında bir kapanış gelseydi bu alanda düzeltme hareketi başlayabilirdi. Şimdi şöyle bir alandan bahsetmek mümkün. Bu alanın altındaki hareketlilik bizim için düzeltme hareketini başlatabilir. Bir de şöyle trend olarak baktığımızda şuranın dışında çizebileceğimiz bir trend alanı var mı acaba devam eden? <coughs> Şöyle bir haftalığa bakalım, günlüğe bakalım hemen, ondan sonra vedalaşalım. 4 saatlikte ne durumdayız? <coughs> Yani çok net bir trend alanı aslında bu alanda yok. Hani şuradan güzel bir trend oluşumu var dediğim nokta yok. <coughs> Belki şurası olur. <coughs> Bir, hatta biraz daha geriye çeksek şuradan da alır mı? Almaz. Neyse. 1, 2, 3, 4. teyit oluyor burası da. Bu alanın kırılımı birazcık daha tehlike başlatabilir. O da 7900'lerin kırılımıyla birlikte eşdeğer. Yani şurada kısa vade trendi bozmuş olur öylelikle de. Takip etmeniz gereken bir nokta. Ve yine baktığımız zaman özellikle uzun zamandır da şeyi kırmıyorduk biz burada. MA20'yi kırmıyorduk. MA20'yi kırmıyorduk. Yani 20 günlük ortalamalarını da altına atmış olacağız. <coughs> 7900 bandı kırılırsa dediğim gibi bu alanda 7900 kritik bir destek noktası. Buranın kırılımı aşağı yönlü hareketliliği hızlandırabilir. 7400'ler en azından garanti bir geri çekilme bekleyebiliriz ki bu hatta kırılırsa zaten aşağıda çok ciddi bir düzeltme görürüz. Bu özellikle diyorum bakın hani burada düşüş çok küçük gibi görünebilir sizlere. Hani baktığın zaman şuradan şuraya %5, buradan buraya %10 dersin. Ama hisse senedi bazında %30-40'lık düşüşlere eşdeğer olacaktır. Endeks bazındaki bu düşüş özellikle son süreçte çok yükselmiş hisseler büyük darbe alacaktır. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Alım fırsatları geldiğinde zaten tekrardan sizlerle bunu konuşuyor olacağız. Onun dışında açıklama kısmında Quantfury linki var arkadaşlar. Doğalgazı, <coughs> petrolü, altını veya hisse senedi, kripto paraları bu alandan Quantfury üzerinden hepsini tek seferde alabiliyorsunuz.
Dediğim gibi işlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti yok. O yüzden özellikle emtia ürünlerini arkadaşlar 1,5-2 kaldıraç arasında değerlendirmek çok makul geliyor bana Quantfury üzerinden. Diğer borsalarda maalesef bunu yapamıyorsunuz. Quantfury'nin böyle bir avantajı var. Değerlendirirken de kayıt olurken de kriptoloji davet kodunu kullanırsanız 250 dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Burada bazı arkadaşlar özellikle ödül konusunda çok yakınıyor. Hani ödül gelmedi vesaire. Kriptoloji davet kodunu yazmanız lazım. Eğer unutursanız veya bir hata olursa, hani yazarken yazım yanlışı vesaire de olabilir. Destek kısmına yazarsanız arkadaşlar ödülünüz hesabına tanımlanır. Bazı şanslı arkadaşlar 250 dolarlık ödülü de alabiliyor. Onun dışında ekstra ekleyebileceğim bir şey yok. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.